İzmir'in Karabağlar ilçesinde kaçak olarak faaliyet gösterdikleri öne sürülen ve geçen aylarda belediye tarafından kapatılacağı açıklanan hurdacıların çalışmaya devam ettikleri ortaya çıktı. Kaçak moloz ve hafriyat dökümü, asbest ve kimyasal atık gibi çevre kirlilikleriyle gündeme gelen İzmir'in Karabağlar ilçesi Uzundere mahallesindeki vatandaşlar, bölgedeki hurdacıların kaçak faaliyet göstermeleri gerekçesiyle birçok kez şikayette bulundu. Şikayet sonucunda işletmelere para cezası kesilirken kısa sürede de taşınacakları açıklandı. Aradan birkaç ay geçmesine rağmen hurdacıların bölgedeki faaliyetlerine devam ettikleri ortaya çıktı. Hurda yakılmasına tepki gösteren Uzundereliler sorunun bir an önce çözülmesini istedi.
Zaten öldüren o, biliyor musun bunları? Zeytinlik dedim mi abi?
Konuyla ilgili tepkisini dile getiren Uzundere Mahallesi Kentsel Koruma Derneği Başkanı Süleyman Gür şunları söyledi.
Daha 2 gün önce buradaki firmalar tekrar yakım işlemlerine devam ettiler. Özellikle bunu cumartesi pazar günlerine denk getiriyorlar ki belediye çalışanlarının çalışmadığı, hiçbir şekilde zabıtanın bu alana gelemediği dönemlerde bu yakımlara devam ediyorlar. Ve biz bakanlığın ve belediyenin, özellikle belediyenin WhatsApp çevre ihbar hatlarına da çeşitli defalar yazı yazmamıza rağmen dönüş dahi yapma şeyi duymuyorlar. Bunlar kapanacak ve bunlar her türlü cezai işlem, çevre kanununa da dahil olmak üzere cezai işlem uygulanacağını belediye başkanlığı bizzat kendi sosyal medya hesaplarından ve belediyenin sosyal medya hesaplarından bunların duyurusunu yaptı. Fakat devamında Ekim ayındaki toplantısında, belediye meclis toplantısında buradaki ruhsatsız ve kaçak firmalarla ilgili onlar bizim bir değerimiz, katma değerimiz gibi yanlış, usulsüz, tamamen kanuna aykırı bir açıklama yaptılar. Yani düşünün, çevre kanununa aykırı, ruhsatlandırması imkansız ve çeşitli cezalar yazdığı firmalarla ilgili bunların bir değer olduğu, ekonomik değer olduğuna dair açıklama yapıyor. Bu açıklamayı bizim kabul edebilmemizin imkanı yok.